Kırklareli Kent Konseyi Yürütme Kurulu tarafından Akbelen Ormanı'nı korumak ve İkizköy halkına destek olmak amacıyla basın açıklaması yapıldı.
Geçen hafta Akbelen Ormanı'na ağaç kesimi için girildi ve bugün itibariyle yetmiş sekiz hektara yakın alanda ağaçlar katledildi. Şimdi ikinci bir kritik dönemece giriyoruz. O da üst toprağın kaldırılması. Ancak bu mesele bu kadarla da sınırlı değil. Polis ve asker anayasal görevini yerine getiren insanlara şiddet uyguladı. Bakanlıklar görevlerini şirket için yerine getirmediler. Geçen hafta meclisin olağanüstü toplanabileceğini bir kez daha gördük. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin acil olarak toplanmasını, şiddet kararında rolü olanların tespitini ve yasaları uygulamayan bakanlıkların incelenmesini talep ediyoruz. Halkımız Anayasa elli altı, Anayasa doksan ile dört bin dokuz yüz doksan, beş bin sekiz yüz otuz altı ve yedi bin üç yüz otuz beş sayılı kanunlar çerçevesinde görevlerini yerine getirirken kamu görevlilerinin yasalara uymadığı, kamuoyunun şahit olduğu bir konudur. Bu çerçevede halka yönelik şiddet uygulayan kamu görevlilerinin tespiti, görevlerini yerine getirmeyerek bu olayın yaşanmasını ve ilgili kanunların uygulanmamasında rolü olan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın bu olayda rolünün incelenmesi gerekmektedir. Bu amaçlar Anayasa doksan üçüncü madde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzük yedinci maddesi gereğince toplanmasını, Anayasanın doksan sekizinci maddesi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzük yüz bir, yüz iki ve yüz üçüncü maddeleri gereğince genel görüşme açılmasına arz ederiz.